What really does a master mentalist do?
Well, first of all, generally, a master mentalist knows how people are thinking. So I know how to influence people, I know how to read people's minds. I'm using energy to move objects without touching them. I'm using energy to move objects without touching them.
I'm using energy to move objects without touching them.
Merhaba, Lior Suchard'ı hatırlıyorsunuz. Kendisi gerçekte bir illüzyonist. Bütün numaralarının birer sırrı var. Ancak Suchard kendisinin illüzyon teknikleri kullanmadığını iddia ediyor. E bu da onu bir şarlatan yapıyor. Şarlatan olunca da bizim videoya malzeme olmaktan kendini alamıyor. Lior'un bu videoda inceleyeceğimiz numarası bir telekinezi gösterisine ait. Önce gösterisini izliyoruz. Evet, izledik. Ancak olayı çözmek için aynı gösterinin birkaç farklı örneğine bakmamız gerekiyor. İşte başka bir örnek.
Because uh, this is your phone, and, and uh, something very strange is about to happen.
Okay. That's creepy.
Uh, sit over here, David.
Tea. Oh, I like tea.
Yes, yes. Uh, now, now, uh, David, you will not be able to see this,
Can I knock my phone?
No, I can't see.
but they will tell you what happened, okay? <laughs> So, um, here's the game, here's the game.
It's like Anzac Day.
I left my glasses at the hotel.
Look, look with me. This is David's glasses.
Okay.
Right. David, wave your hand above the glasses like this.
Okay.
What, what did you feel? Don't touch it, just, yeah.
Air, just air. Just air.
Do, you, do it again, do it again. What did you feel?
Do it again. Nothing.
So it means there's nothing there.
Nothing there.
Now let's open the camera a little bit, so I want you to, to, to see all of us. So just don't take your eyes from the center of the glasses. All right? We can zoom in here a little more to, to look just at the center. You checked it, you did like this.
Checked it.
Look, come closer, look at the center. You ready? Watch.
I'm a bit scared now. This.
Bu da başka bir gösterisi.
Your hand, look at the center. You see the center? Center. Look.
Belki olayı çözmüş bile olabilirsiniz. Bütün telekinezi gösterilerinde sağ eli hep yerde. Gözlüğü hareket ettireceği zaman sağ elinde hareket ettiriyor. Demek ki gösteriyi gerçekleştiren bu sağ el.
Keçi ip var.
Esprisi işte burada geçerli. İllüzyonistler görünmez dedikleri çok ince bir ipi telekinezi gösterilerinde kullanırlar. Bu ip sayesinde objelere hareket verirler. Lior da bu yöntemi kullanıyor. Hatta bu videoda sağ elinin hareketine bakın. İpi bileğine alıyor sanki.
Gözlüğü eline aldıktan sonra da ipi gözlüğün bir koluna geçiriyor. Sağ eli sabit çünkü oynatırsa gözlük hareket edecek. İzleyenler de ip olduğunu kolayca anlayacaklar. Zaten kendisi gösterilerinde çok hızlı davranarak insanların dikkatini kolayca dağıtabiliyor. Bu arada da el çabukluğunu kullanarak numarasını gerçekleştiriyor. Sahtekar Lior'un telekinezi gösterisini nasıl yaptığını gördük. Bir sonraki videoda ise kaşıkları nasıl büktüğünü öğreneceğiz. Görüşmek üzere.